Merhaba sevgili arkadaşlar, bir video dersimizde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere son zamanlarda yaygın olarak kullanılan Zoom uygulaması ile alakalı benim daha önce çektiğim videoya yapılan yorumlardan, Facebook mesajlarımdan, Instagram hesabımdaki mesajlardan derlediğim Zoom'da en çok sorulan yirmi beş soru ve yirmi beş cevap şeklinde bir video çekmek çekmeyi düşünüyorum. Aslında ben eğitim teknolojileri alanında, yani teknolojinin eğitime entegre edilmesiyle alakalı bazı işte hem pedagoji açısından hem teknik açısından bazı çalışmalar yapıyorum. Bununla alakalı tabii ki program, uygulama, araç incelemeleri de yapıyorum. Bununla birlikte yaptığım bu incelemeleri sizinle de paylaşmak istiyorum. Bazen çok fazla soru geliyor. İşte Zoom şöyle, Zoom böyle veya başka bir araç. Şimdi her şeye cevap vermem mümkün olmuyor çünkü o işin teknik boyutları da var. O kadar detaylı bilmiyorum açıkçası. Ben sadece faydalı olarak gördüğüm şeyleri sizlere tanıtıyorum. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Evet, isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım çünkü bu video sonunda Zoom'la alakalı sizin çok fazla kafanızdaki soru işaretinin kalkacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla gelen soruları sizin için derledim. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarda da e, haberdar olursunuz. İsterseniz başlayalım. Ee, soru bir. seksen dakikalık bir dersi ücretsiz üyelikle nasıl planlarım diye sormuş. Ee, bir ziyaretçimiz, kullanıcımız diyeyim. seksen dakikalık bir dersi ücretsiz. Şimdi normalde Zoom'da kırk dakikalık e, ücretsiz kısım oluyor demiştik. E, ancak kırk dakikalık ücretsiz demek şu anlama gelmiyor. Sadece kırk dakikalık hakkınız var anlamına gelmiyor. kırk dakikalık iki tane ayrı ders planlayıp katılımcılara iki tane link gönderirsiniz veya personal I D dediğimiz <clears throat> kendi kişisel I D'nizi gönderirsiniz. Tek bir linkle bile kırk dakika bittikten sonra yeni dersi açarsınız. O zaman seksen dakika, yüz yirmi dakika, hatta istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Çünkü kırk dakikalık dersi bitirdikten sonra e, hakkınız yok anlamına gelmiyor.
Soru iki. Bir haftalık ders planı nasıl hazırlarım? Burada şunu demek istemişti e, ziyaretçimiz. Yani bir hafta boyunca ben e, devam eden bir ders planı hazırlamak istiyorum. E, hatırlarsanız Zoom'un sitesinde Schedule a Meeting kısmı vardı. İlk Zoom videomuzda da hatırlarsanız görmüşsünüzdür. Orada Recurring Meetings, yani tekrar eden toplantılar anlamına geliyor. Orada siz her gün bunu yapacağınızı belirterek her güne otomatik olarak e, program e, koyabiliyorsunuz. Şimdi ekran görüntüsü olarak şöyle göstereyim size. Şurada Schedule Meeting e, linkine tıkladıktan sonra Recurring Meeting deyip bunu her gün yapacağınızı, hangi saatte yapacaksanız her gün o saatte yapacağınızı söylemiş oluyorsunuz. O da bir haftalık size ders planı sağlamış oluyor. Soru üç. Zoom üzerinde gruplara ayırma işlemini nasıl yapabilirim? Açıkçası Zoom üzerinde gruplara ayırma işlemi ücretsiz üyelikte mümkün değil. Yani ben daha önce görmedim. Ee, ancak ücretli üyelik alırsanız bunu yapabilirsiniz. Gruptan kastımız şu. Ee, A grubu, B grubu diye ayırıp ondan sonra öğrencileri bir araya getirme durumu olabiliyormuş e, sanırım Zoom'da. Bir de e, şöyle bir durum var. Eğer okulun kendi kurumsal adresiyle e, hesap oluşturursanız belki böyle bir imkan verebiliyorlar, bilmiyorum. Daha önce çünkü şöyle bir şey duydum. Sonu M E P K on iki T R ile biten bir mail adresiyle e, üyelik alırsanız üç yüz kişiye kadar mesela e, katılımcı sınırı verebiliyorlarmış diye duydum. Belki böyle bir imkan da tanıyorlardır. Soru dört. Öğrenciler toplantıya bağlanamadı. Bağlanırken please wait for the host to start this meeting uyarısıyla karşılaştılar. Ne yapabilirim diye sormuş. Bu durumda host'un toplantıyı başlatmasını beklemeniz gerekiyor. Çünkü burada ne demek istiyor? Host'un toplantıyı başlatmasını bekleyiniz diyor. Host giriş yapmadıysa siz de bu uyarıyı göreceksiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Soru beş. Uygulamanın dilini Türkçe'ye çeviremiyor muyuz diye sormuş. Maalesef uygulamanın dili Türkçe'ye çevrilemiyor. Türkçe dil desteği mevcut değil. Twitter'dan çok fazla yazdım Zoom'a çünkü Türkiye'den kullanan çok fazla insan olduğunu görünce Türkçe dil desteği gelsin diye. Ama mesela Google Chrome üzerinden Schedule Meeting dediğimiz yerlerde ayarları falan yapmak için Google Chrome'un özelliği olan, yani Translate'ten çeviri özelliği var. Sağ tuşa tıklayıp siteyi çevir derseniz siteyi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Sağ tuşa tıkladığınızda şurada Türkçe diline çevir diyerek çevirme imkanınız mevcut. Soru altı. Aynı I D ile farklı günde ve saatte oturum açabiliyor muyuz? Elbette toplantılar baş, toplantıları başlatırken toplantı yani meeting I D kısmına personal I D seçerseniz bütün toplantılarınızın linki aynı olur. Bunu daha önce de belirtmiştim aslında. E, kendi bir kişisel I D'niz var. Bir de toplantı I D diye otomatik olarak Zoom tarafından oluşturulan I D var.
Şimdi otomatik seçerseniz sürekli farklı I D'ler size verir. Ama personal I D derseniz size ait olan bir kimlik numarası gibi düşünün. Bu kimlik numarasıyla farklı günlerde de aynı linki kullanılarak ders açabilirsiniz. Ama bunun şöyle bir riski var. Mesela ben pazartesi günü bir ders oluşturdum. Salı günü de birine, başka birine dersim var. Ben salı gününe dersim olana linkini göndermişim daha önceden. Bu insan e, belki merak edip o linke tıklarsa benim pazartesi günkü dersime de giriş yapma ihtimali olabilir. Çünkü linkler aynı olacak. Bunu da şu şekilde göstereyim. Personal meeting dediğimiz şey, meeting I D dediğimiz şey şu. Eğer schedule a meeting dedikten sonra siz meeting I D kısmında generate automatically demeyip, yani otomatik olarak oluştur değil de personal meeting I D derseniz sizin kendinize ait kimlik numaranızı kullanmış olacak ve linkleriniz de hep aynı olacaktır. Soru yedi. Öğretmenin görüntüsünü ortaya nasıl sabitliyoruz diye sormuş. Ee, yukarıdaki katılımcıların görüntülerini üstüne çift tıklarsanız ortada sabitleniyor ya da sağ tuşa basıp pin video demeniz lazım arkadaşlar. Yoksa konuşan kişininki ortada büyük bir şekilde görünüyor. Onu nasıl yaptığımızı göstereyim. Evet, şurada Zoom ekranı açıkken konuşma ekranı, e, buradaki ayarlar kısmına tıklayıp pin video derseniz şu şekilde e, sabitlenmiş olur. Burada da unpin video diye bir tane uyarı çıkar. Yani tekrardan sabitlemeyi kaldır diye. Çok kötü yakalanmışım ben de burada. Soru sekiz. Uygulamanın ilk kırk dakikasından sonra ücretli üyelik mi gerekiyor demişler. Hayır, kırk dakika dolduktan sonra yeni bir toplantı oluşturup ücretsiz bir şekilde devam edebilirsiniz. Arkadaşlar az önce de bunu belirttim. kırk dakika bittikten sonra yeni bir toplantı oluşturun. Yeni bir link gönderin. Ee, ücretsiz bir şekilde devam edebilirsiniz. Soru dokuz. Öğrencilerin ekrana bir şey yazmasını... Bu arada soru sekiz ile alakalı şunu da söyleyeyim. Bazen kırk dakikanın kırk, kırk dakika devam ediyor. elli altmış oluyor ama kesilmiyor. Bunu soranlar da vardı. Arkadaşlar kesilmiyorsa bu Zoom size hediye veriyor anlamına gelir. Yani Zoom kesmemiştir, kesilmiyordur. Herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Merak etmeyin. Bununla alakalı da soru gelmişti çünkü. Soru dokuz. Öğrencilerin ekrana bir şey yazmasını nasıl engelleyebilirim diyor. Evet, ekranı paylaştığınızda araç çubuğunun en sağında böyle nokta nokta more seçeneği çıkıyor. Oraya gel- gelip Disable Participants Annotation seçeneğine tıklamalısınız. Nasıl? Göstereyim hemen. Şimdi bir ekran paylaşmışım, whiteboard, beyaz tahtayı paylaştım. Şurada arkadaşlar bu araçların orada more diye bir kısım var. Buraya basıp Disable Participants Annotation kısmına tıkladığımda evet, artık başka kimsenin buraya bir yazı yazmasına izin vermemiş oluyorum.
Soru on. Öğrencilerin seslerini kısıp kendilerinin tekrardan açmasını engelleyebilir miyim? Evet, bütün hepsini seçini, sesini kısıyoruz ve tekrardan açmalarını engellemek istiyoruz. Çünkü kendilerini açıp kendi kendilerini açıp konuşuyorlar. Bunu engellemek mümkün. Nasıl? Participants bölümünde Mute All tıkladığınızda bir uyarı gelecek. Allow participants unmute themselves. Bu seçeneği kaldırsanız kimse sesi açamaz. Görelim hemen nasıl oluyor. Şimdi Participants'a tıkladık. Şurada Mute All diye bir seçenek çıktı gördüğünüz gibi. Yani bütün herkes sessize al. Bu uyarı çıkıyor. Şuradaki Allow participants to unmute themselves ifadesinin seçeneğini kaldırmanız lazım. Sonra yes dediğinizde kimse tekrardan kendi sesini siz izin vermediğiniz sürece açamaz. Soru on bir. Laptop'ta Zoom is unable to detect your camera uyarısı verdi, ne yapmalıyım diyor. Muhtemelen burada webcam'inizde bir sorun var ya da e, sorun yoksa Zoom ayarlarından video bölümüne gelerek doğru kamerayı seçmeniz lazım. Mesela şurada video, burada kamera seçimi var. Belki o kamera seçilmediği için görünmüyor olabilir. Soru on iki. Toplantı öncesinde schedule meeting, yani toplantı planlama şart mı? Bu olmadan toplantı yapamaz mıyız? Tabii ki şart değil. Bu sizin plan yapmanız ve linkleri önceden gönderebilmeniz için bir kolaylık sağlar. Mesela siz pazartesi dersim var dediniz ve kişilere linkini göndereceksiniz, bir hazırlık yapacaksınız. O zaman bir toplantı planlarsınız. O planladığınız toplantıya da e, oradan başlamış olursunuz. Diğer türlü mesela otomatik bir e, link oluşturursanız eğer e, bu sefer ne olacak? Yani hemen toplantıyı başlar başlamaz linki nasıl ulaştıracaksınız? Hızlı bir şekilde ulaştıramayacağınız için planlama bence güzel olur. Soru on üç. P D F dosyasını ekrana bir türlü yansıtamadım. Ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar, herhangi bir dosya türünü ekrana yansıtamıyorsanız direkt share screen derseniz zaten bu uygulamaların hepsini yansıtmış olursunuz. Şöyle ki şimdi share kısmına bastığınızda, share screen kısmına bastığınızda size şu ekran çıkıyor. Aşağıda uygulamalar var. Uygulamaları, yani P D F dosyası var, klasör var, Google Chrome. Sizde açık olan hangi uygulamalar varsa onları yansıtabiliyorsunuz. Onun haricinde şu screen'e basarsanız eğer, screen tuşuna basarsanız hepsini, yani bütün hepsini yansıtmış olursunuz. Farkı ne? Şimdi ben sadece şunu yansıtırsam, buna tıklayıp Google Chrome'u yansıtırsam siz ekranda Google Chrome'u görürsünüz ve ben başka dosyalara geçsem dahi siz onları göremezsiniz. Siz bir tek Google Chrome'u görürsünüz. Ama screen'e basarsam nereye geçersem geçeyim hepsini görmeniz mümkün. Eğer bir şeyi yansıtamıyorsanız, burada çıkmıyorsa direkt screen'e basarsanız o şekilde yansıtabilirsiniz.
Soru on dört. Ses karşılıklı olarak gitmiyor. Ne yapabiliriz? Ee, genelde telefonlarda yaşanan bir sorun, çok fazla sıkıntı geldi bununla alakalı. Uygulamayı silip yükleyince tekrardan olduğunu e, söyleyenler var. Sebebi şu: toplantıya girdiğinizde sol altta kulaklık işareti görürsünüz. Oraya tıklayıp telefondan mikrofona izin vermeniz lazım. Olmuyorsa mikrofonunuz bozuktur. Yani ya da uygulamada bir sıkıntı vardır. Silip tekrardan yüklemeniz gerekir. Şimdi orada telefonlarda özellikle mikrofon izni istiyor. Ya da uygulama ayarlarından girip bunu yapabilirsiniz. Mikrofon izni vermezseniz arkadaşlar e, ses gitmeyebilir. Soru on beş. Hiç kimse olmadan sadece ekran kaydı almak için Zoom toplantısı oluşturup ders anlatımı yapabilir miyim? Elbette tek kişi bile olsanız toplantı oluşturup ekranı paylaşıp M P dört formatında toplantı kaydı oluşturabilirsiniz. Yani siz sadece ders alıp ben ekran kaydı yapacağım diyorsunuz. O zaman bunu tek kişi yapabilirsiniz. M P dört formatında da zaten record tuşuna basarak kaydedebiliyorsunuz. Soru on altı. Toplantıyı oluşturduktan sonra öğrencileri tek tek mi eklememiz gerekiyor? Nasıl öğrenci ekleriz diye sormuş. Facebook, WhatsApp, Telegram, e-mail ve benzeri buna benzer sosyal medya ve iletişim araçlarını kullanarak öğrencilerinize ulaşabileceğiniz bir platformdan linki gönderebilirsiniz ya da meeting I D verebilirsiniz. Bunu ulaştırdığınız zaman e, bir grubunuz varsa WhatsApp grubu, oradan direkt atarsınız. Herkes o linke tıklayarak giriş yapabilir. Evet, şu e, ekranınız açıkken şurada mesela çıkıyor zaten burada bilgiler. Şu U R L'yi kopyalarsınız ya da meeting I D'yi direkt verirsiniz. Ya da schedule meeting dediyseniz bunları daha önceden o planlama yaptığınız, toplantı planlaması yaptığınız yerde görebilirsiniz. Soru on yedi. Ekranı paylaşıp bir video açtığımda videonun sesi katılımcılara gitmiyor. Ne yapabilirim? Şimdi bu da önemli bir soru çünkü çok fazla kişiden duydum. Share screen kısmına bastığımızda sol altta Share Computer Sound seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Nasıl? Şimdi Share Screen'e bastık. Burada ben mesela Google Chrome'u açacağım. Oradan YouTube'dan bir video açacağım. O videoyu açınca sesimin, yani o video sesinin oraya duyulmasını istiyorum. Share Computer Sound, şurayı görüyor musunuz? Bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Seçip Share dediğiniz zaman sizin bilgisayarın sesi karşıya gidecektir. Soru on sekiz. Hep aynı grupla ders yapıyorsak kalıcı bir link, e, toplantı oluşturabilir miyim diyor. Evet, sizin bir personal I D'niz mevcut. Bunu daha önce belirttim. Toplantıya girerken bu I D'yi meeting I D olarak belirlemeniz gerekiyor. Soru on dokuz. kırk dakikalık bir ders yaklaşık kaç megabayt internet harcar? Bu da önemli bir soru artık çünkü uzaktan eğitimde sürekli böyle interneti olmayanlar olabilir. Öğrencilerimizden, velilerimizden. Ço-, çoğu öğrenci velilerinin, kendi anne babasının telefonlarını kullanıyorlar. Ee, önemli bir soru. Açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz megabayt, e, gidiyor üç saatlik bir eğitim Yani ben kendi adıma üç saatlik bir eğitim yaptım, iki buçuk gigabayt harcadı. Ama bunun şöyle bir durumu var. Yani sizin kameranıza göre, kameranın çözünürlüğüne göre değişkenlik gösterebilecek bir şey. Net bir şey söyleyemem açıkçası. Ama çok yani uzun süreler yaptığınızda ciddi e, oranda kota harcadığını söyleyebilirim. Soru yirmi. Laptop'tan mouse ile yazmak zor, bir alternatif var mı diyor. Evet, bu en önemli noktalardan birisi. Özellikle sayısal dersler için matematik, geometri gibi böyle işlem gerektiren derslerde, fizik falan. E, tahtaya yazı yazmak oldukça zor. Tabii metin olarak da yazabiliyorsunuz. Ancak e, bunu e, bazı işlemleri metin olarak yazmanız mümkün değil. Şimdi şöyle bir öneri sunacağım. Grafik tablet diye bir şey var. Daha önce hiç kullanmadım ama ne olduğunu az çok biliyorum. Grafik tablet bir tane böyle tablet gibi bir şey düşünün. İnce mousepad'ler oluyor ya alt tarafta, onun gibi. Onu U S B ile bağlıyorsunuz bilgisayara. Üstüne yazı yazıyorsunuz. Yazdığınız şey bilgisayar ekranına aktarılıyor otomatik olarak. Yani böyle bir şey alabilirsiniz. Tabii bu ekstra bir masraf olacak. Ee, ama ömürlük kullanırsınız. Güzel de bir şey olur. Ya da tabletten oluşturacaksınız dersi. Tablette bir kalemle yazacaksınız. O daha pratik. Ya da sayısal dersler için bölü, üs, karekök gibi simgeleri yazabilecekleri bir editör ben önereyim size. Ee, bu ekranı direkt onlarla paylaşırsınız ya da oradan aldığınız şeyleri bir Word dosyasına kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Nedir bu editör? Şu şekilde arkadaşlar, bakın burada bir sürü e, matematik simgesi var. Yani aklınıza gelebilecek her şey, bütün fonksiyonlar var. İşte trigonometri fonksiyonları olsun, işte karekök üssü sayılar vesaire vesaire. İşte şu şekilde siz oluşturuyor. Mesela ben buraya iki bölü dört artı sekiz bölü on altı yazmak istemişim. Şu şekilde dolduruyorum. Ee, böyle bana çıktı alıyor. GIF formatında bunu indirebiliyorum. İsterseniz şuranın ekran görüntüsünü alırsınız. Ee, Word dosyasına yapıştırırsınız direkt ya da bu ekranı yansıtabilirsiniz. Bu sitenin linkini aşağıda ben e, videonun altında paylaşacağım sitenin linkini. Oradan giriş yapabilirsiniz. Siz de internette aradığınız zaman bu tarz yerler bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sitenin linkini aşağı açıklama bölümünde paylaşacağım. Soru yirmi bir. Bir toplantıya katılırken Meeting I D girdikten sonra şifre soruyor. Bu alana ne yazmalıyım? Şimdi Meeting I D'yi giriyorsunuz. Ayrıca bir şifre soruyorsa muhtemelen bu host toplantıyı şifreli yapmıştır. Yani herkes girmesin diye. Hostunuza ulaşarak giriş şifresini temin etmelisiniz. Nasıl oluyor bu? Şimdi schedule meeting derken burada meeting password dediği bir kısım var. Require meeting password seçiliyse eğer şuraya yazdığı şifre neyse onu size vermesi gerekiyor. Ama bunu seçmezse e, o şifreyi istemez. Direkt meeting I D girdikten sonra giriş yapar.
Soru yirmi iki. Zoom ile başka birinin bilgisayarının kontrolünü ele alabilir miyiz? Evet, bu mümkün. Ee, bunu host yapabiliyor. Ekran paylaşımı yaptıktan sonra yukarıda Remote Control tuşuna tıklayıp kime kontrolü vermek istiyorsa onu seçebilir. Nasıl? Bakalım. Şimdi ben ekran paylaşmışım. E B A sitesinin ekranını paylaşıyorum şu an. Şurada Remote Control diye bir yer var. Mouse işareti var, gördünüz. Buna tıkladığınızda kaç tane katılımcı varsa hepsi listeleniyor. Burada bir tane katılımcı olduğu için sadece birini görüyoruz. Hangisine vermek istiyorsanız ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde katılımcılar da Request Remote Control diye bir şey, yani istek gönderebiliyorlar ekran kontrolü için. Size gelen istekleri onaylayabilirsiniz. Soru yirmi üç. Toplantıyı bilgisayara kaydedebiliyor muyum diyor. Evet, toplantı başlar başlamaz aşağıdaki record tuşuna tıklarsanız kayıt başlar. Toplantı sonlandığında belgeler klasöründe Zoom klasörüne M P dört formatında kaydeder. Arkadaşlar bu da önemli bir şey. Dersinizin tamamını baştan sona kaydetmeniz mümkün. Şu şekilde giriş yaptınız. Aşağıda record tuşu var. Evet, artık şu anki ruh halim görüyorsunuz. Artık çok sinirliyim. Yeter şu sorular bitsin der gibi bakıyorum. Ee, record tuşuna basarsanız toplantı end meeting, dedi-, meeting dedikten sonra, e, toplantıyı otomatik olarak kaydediyor. Soru yirmi dört. Zoom üzerinden dosya paylaşımı yapıla-, yapılabiliyor mu? Tabii ki Zoom üzerinden dosya paylaşımı, e, yapabilirsiniz. Cevabı bu arada ay, sorunun aynısını yazmışım. E, nasıl yapıyoruz bunu? Şuradan File chat bölümüne bastık. File kısmı var. Bu file tuşuna bastığınızda arkadaşlar, e, oraya P D F dosyası, PowerPoint, Word, resim dosyası herhangi bir şey atabilirsiniz. Aynı şekilde Share Screen tuşuna basıp orada File bölümü de var. Oradan Google Drive üzerinden de dosya paylaşabilirsiniz. Soru yirmi beş. Host aynı anda toplantının kaydını yaparken başka bir katılımcı da yapabilir mi diye soruyor. Yani record bölümü vardı ya, oradan bahsediyor. Host buna izin verirse yapabilir. Participants bölümünde bir kullanıcının üstüne gelerek More seçeneğine tıklayın. Allow Record diyerek izin verin. Tabi bunu yapabilmek için şöyle bir şey lazım. İki kişinin de bilgisayardan giriyor olması lazım. Bilgisayardan girmiyorsa bunu yapması mümkün değil. Evet, e, Zoom ile alakalı yirmi beş soru yirmi beş cevap yaptık. Muhtemelen bundan sonra kafanızdaki birçok soru, e, ortadan kalkmış olacak. E, şimdi her zaman, e, tabii söylüyoruz. Yine sormak istediğiniz sorular varsa bana YouTube'da aşağıda yorumlar bölümünde videonun altında bana ulaşabilirsiniz. Oradan soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Bunun haricinde sosyal medya hesaplarımı her zaman paylaşıyorum biliyorsunuz. Ee, başta da paylaşmıştım. Şimdi yine paylaşacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde e, kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolardan da haberdar olmak için herhangi bir sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki video dersinde. Hoşça kalın.